Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.
Herkese merhaba, günaydın. Öncelikle iyi bir hafta diliyorum herkese. Bu hafta oldukça yoğun gündemin olduğu bir hafta aynı zamanda. Bunun sebebi de özellikle Türkiye için düşündüğümüz zaman bugün gerçekleşecek Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurul davası var biliyorsunuz. Bu davanın sonucuna göre tabii ki piyasanın tepkileri daha da derinleşebilir ya da daha iyimser bir hale de gelebilir. Burada ana odağımız ne olacak derseniz onun haricinde Fed'in toplantısı var 17'sinde 2 gün sonra. Orası da hayli önemli. ABD'nin şu aşamada 25 baz puanlık bir faiz indirimi cepte gibi görünüyor. Bunun ne gibi faydaları olacak diye bakarsak ABD tarafı biliyorsunuz rezerv para statüsünden kaynaklı olarak uluslararası ölçekte paraya ulaşım maliyetini artıran bir konjonktürde. Dolayısıyla burada yaşanacak bir gevşemenin etkisinin aynı zamanda bizim gibi gelişmekte olan ülkelere de sirayet edebileceğini düşünebiliriz. Yani genel anlamda şu anda konjonktür faiz indirimi lehine dönmüş durumda ama öte yandan değerlendirdiğimizde iç taraftaki haber akışı da bir o kadar zorlayıcı diyebiliriz. Bizim Merkez Bankamız biliyorsunuz bir faiz indirimine gitmişti. Faiz indirimine gitmemize rağmen fiyatlamalar anlamında baktığımızda piyasada çok açıkçası iç açıcı bir fiyatlama olmadı. Bunun sebebi de zaten Ekrem İmamoğlu davasıydı. Öte yandan en önemlisi bugünkü davaydı. O bağlamda biraz baskılı bir seyrin yaşandığını söylemek yanlış olmayacaktır diyebilirim. Şu anda yurt içi taraf için. Uluslararası tarafta da gerginlikler, hükümet düşüşleri gibi hadiseleri de takip ediyoruz. En son biliyorsunuz önemli Avrupa pazarında Avrupa Birliği'nde önemli bir oyuncu olan Fransa'nın hükümetinin düştüğünü takip etmiştik. Burada da Fransa'nın Fitch tarafından kredi notu düşürüldü. Aynı zamanda Fransa Avrupa Birliği Eurozone bölgesine kıyasla biraz daha borçlu GDP'sine oranla, yani gayri safi yurt içi hasılasına oranla biraz daha borçlu konumda yer alıyor. Bu tarafta da kaygının Fransa özelinde biraz arttığını söyleyebiliriz. Zaten bütçe 2 ay gecikmeli bir şekilde yapılabilmişti Fransa'da. Yine de hükümetin tekrar düştüğünü bunun sonrasında takip ettik. O tarafta yaşanacak siyasi belirsizliğin de aynı zamanda global riskleri bir miktar arttırdığını söyleyebiliriz.
Genel anlamda değerlendirdiğimizde. Öte yandan içeride yine şirket haberlerini paylaşmak gerekirse burada geri alım programlarının yine başlatıldığını takip ettik. Biliyorsunuz geri alım kolaylaştırılmıştı. Zaten şirketler de fiyatlamadan dolayı biraz istekliydi. Özellikle bazı şirketler geri alım noktasında. Burada BİM'in bir geri alım programının başladığını görüyoruz. 2 milyon adet pay, azami fon tutarı da 1.1 milyar TL olarak belirlendi BİM tarafında. Anadolu Hayat'ta da prim üretim verileri biliyorsunuz düzenli aldığımız veriler arasında. Burada da ilk 8 aya ilişkin prim üretimi hayat branşında 12,5 milyar TL olurken hayat dışında da 1,5 milyar TL oldu. 1,5 milyon TL oldu. Zaten hayat şirketi, hayat ve emeklilik şirketi olduğu için bu taraftan biraz değerlendirmek lazım. Nuh Çimento'da Amerika'da bir Ark Investment Corporation isimli bir şirket kurduğunu takip ediyoruz. Ve önemli gelişmelerden birisi olarak değerlendirdiğim Sabancı Holding'in iştiraklerinden Kordsa, biliyorsunuz halka açık bir şirket. Burada da öz kaynak yapısının güçlendirilmesi noktasında bir sermaye arttırım kararı alındığı göze çarpıyor. Burada da 100 adet pay için 10 TL fiyatta rüçhan kullandırılacak. Yine AGESA tarafında da prim üretim verilerini takip ettik. Burada da geçen yılın aynı ayına göre prim üretiminin %67'lik bir artış gösterdiğini yine takip ediyoruz. Genel anlamda bunun haricinde dediğim gibi ekstrem gelişmeler yok. Asıl bizim odağımız bugünkü dava süreci olacak diyebilirim. Onun haricinde bugün gelecek verilere de baktığımızda öyle çok ekstrem bir önem arz eden bir veri akışı da bulunmuyor. O bağlamda bugünkü dava sürecini takip etmekte fayda var. Ona ek olarak endeks değişiklikleri, pazar değişiklikleri açıklandı. Burada endeks değişikliğinde oldukça eleştirilen de bir konulardan birisiydi. Destek Finans Factoring şirketi BIST 30'a girerken Çimsa BIST 30'dan çıkarıldı ve yedek pay olarak Oyak Çimento, Çimsa ve Vakıfbank dahil oldu. Yani BIST 30 endeksinde Destek Finans Factoring hissesinin 1 Ekim'den itibaren yer alacağını söyleyebiliriz. BIST 100'de de değişiklikler var. Burada da DAP Gayrimenkul BIST 100'e alındı. Eczacıbaşı İlaç hisseleri yine alınan hisseler arasında, Patek hissesi yine alınanlar arasında. Trabzonspor ve Tukaş da BIST 100'e girdiler. Çıkarılacak paylara baktığımızda Alfas, Avrupa Kent GYO, Bera, Limak Demirçelik, Smart Güneş de çıkarılacak paylar arasında yer alıyor. Yedek paylar arasında Lilak, Alfas ve Smart Güneş'in yer aldığını söyleyebiliriz bu taraf için.
Genel gelişmeler bu şekilde. Endeks değişikliklerinde tabii ki fonların biliyorsunuz fiyat, daha doğrusu portföylerin düzenlemesi kaynaklı olarak çıkarılan hisselerde bir miktar baskı görebiliriz. Endekse giriş yapan hisselerde de tabii ki bu noktada talebin bir miktar artabileceğini söylemek yanlış olmayacaktır. Ancak şunu unutmamak lazım. Endeks değişiklikleri 1 Ekim tarihinden itibaren geçerli olacak. Orayı da akılda tutmakta fayda var diyebilirim. Sizlerden gelen sorular üzerinden ilerleyebiliriz. Hemen soruları açıyorum. Baktığım zaman hareket hissesini gördüm. Hemen harekete bakalım. Hareket oldukça yeni iş alabilen ve farklı, yani borsada eşleniği olmayan bir hisse senedi. O bağlamda ben temel anlamda şirkete baktığımda kötümser bir görünüm içinde değilim. Yani uzmanlık gerektiren ve girmesi zor olan bir sektör. Tabii ki bu tarz özellikle yeni halka açılmış ve büyüme potansiyeli olan hisseler için yeni iş ilişkilerini takip etmekte çok büyük fayda var. Şu an için açıklanan, yani bu yıl içerisinde açıklanan yeni iş ilişkilerine baktığımızda geçen yıl cirosunun şu anda %54'üne ulaşan bir yeni iş ilişkisi olduğunu görüyoruz. Bu biraz açıkçası zayıf. Hani her ne kadar şirketin operasyon gösterdiği alanı beğensem de iş ilişkileri bakımından bir miktar zayıf bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Ancak hala çok kötü bir görünüm bana sunmuyor hareket. Burada da defter değerine yakın fiyatlanan bir hisse senedi görüyoruz. O bağlamda aşağı yönlü risklerin de oldukça minimize olduğu kanaatindeyim. Karlılık tarafındaki bozulmanın bir miktar ancak yine de sürebileceğini düşünüyorum. Yani kısa ve orta vadede çok ekstrem burada bir şey beklememek lazım. Ancak uzun vadede bence temel açıdan kötü bir şirket olduğunu düşünmüyorum. Burada önemli bir teknik seviyeye de gelmiş durumdayız. 75 lira seviyesine çok yakın bir kapanış yaptığını görüyoruz hisse senedinin. Tabii ki haber akışı çok etkili olacak. Yani teknik tarafta hareketleri paylaşıyoruz ancak burada sapmalarda haber akışı ciddi bir etki yaratabiliyor. Bugünkü dava süreci de bunlardan bir tanesi. Oldukça yoğun bir ay içerisine girdik diyebiliriz iç taraftaki siyasi gelişmeler bağlamında. Burada 75'in altına sarkmaması ki 200 günlük hareketli ortalama da bu seviyeye yakınsamış durumda. Bu oldukça önemli. Eğer üzerine tutunabilirse tekrardan bir 80 lira seviyesinde bir test hareketinin yapılabileceğini düşünüyorum. RSI henüz aşırı satış bölgesine gelmiş durumda değil. Burada ancak bir miktar daha aşağı yönlü bir hareket yapılırsa aşırı satış bölgesine o da girecek. Yani şöyle demek gerekiyor.
Bir miktar daha 75'in belki altına haber akışıyla birlikte sarkma ihtimali olabilir ancak artık aşağı yönlü alanının sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Burada biraz daha tekrar bu 85-75 aralığında yatay bir hareketin devam edebileceğini ben düşünüyorum. Şu anda görünüm nötr bu taraf için. Derya Hanım Aselsan sormuş, ona bakalım. Aselsan, yani şöyle, savunma sanayi için şu anda bir hikaye var. Onu es geçmemek lazım. Hikaye bazen özellikle böyle dönemlerde hisseleri taşıyabilen, tutabilen yegane unsur oluyor. O bağlamda savunma sanayinin gelecek finansal verilerinden ziyade burada çarpanlar yüksek seviyelerde. Ancak beklenti yüksek. Yani bunu biraz aslına bakarsanız ABD'deki yapay zeka hisseleri gibi ya da teknoloji hisseleri gibi düşünebiliriz. Bu tarafta genel anlamda piyasanın oldukça olumlu bir geleceğe dair bakış açısı var. Aselsan'ın da halihazırdaki backlog'u zaten çok ciddi boyutlarda. Onun yanı sıra artık dış pazarlardan da Aselsan'ın önemli bir rağbet gördüğünü takip ediyoruz. O bağlamda ben Aselsan özelinde kötümser değilim uzun vadede. Yani bu hikayeye inananlardanım ama şu anda çarpanlar da bariz bir fırsat sunmuyor. Onu belirtmekte fayda var. Yani her şey yolunda giderse ilerleyen aşamada Aselsan için yine fiyat yukarı gidecek, çarpanlar biraz daha normalleşecek ancak şu noktada pozisyon almazdım. Elimde tutuyorsam tutup izlemeye devam edebilirdim. Ya da daha iskontolu hisselere de yönelilebilir ama dediğim gibi hikaye tarafı Aselsan'ın en azından aşağı gitmesini engelliyor. Burada biraz daha zaten grafikte de yataya bağlayan bir görünüme artık geldiğimizi takip ediyoruz. Burada da 170 lira seviyesi önemli. 170 lira seviyesinin altına bir sarkma olmadığı müddetçe burada da bir 190-170 lira kanalında hissenin yatay hareketlerine devam edebileceğini düşünüyorum. Şu aşamada bu tarafta da görünüm nötr diyebilirim. Çünkü dediğim gibi temel olarak her ne kadar veriler iç açıcı bir görünüm sunsa da fiyatlamada zaten bunun etkisini görmüş durumdayız. TAV sorusu var, onu yanıtlayalım. TAV'a baktığımızda bir yıllık performansı zayıf seyreden hisse senetlerinden bir tanesi. Ancak 5 yıllıkta baktığımızda BIST 100'ün de oldukça üzerinde bir getirisi olduğunu söyleyebiliriz TAV'ın. Yani şöyle açıklayayım, 5 yıllık getiriye baktığımızda BIST 100 %846 bir getiri sunarken TAV %1440'lık bir getiri sunmuş durumda. Yani genel olarak zaten BIST 100'ün oldukça üzerinde bir performansı burada takip etmiş durumdayız. Ama yakın vadeye baktığımızda yakın vadede görünüm çok iç açıcı değil. Bir yılda %10'luk bir aşağı yönlü hareket var. Yılbaşından itibaren %15'lik bir aşağı yönlü hareketi burada takip ediyoruz. Bir aylıkta da %7,5'a yakın bir aşağı yönlü hareket var TAV tarafında. TAV tarafında biraz borçluluğun yüksek olduğunu söyleyebilirim. Borcun yanı sıra burada büyüme tarafında da biraz daha sınırlı bir büyüme trendinin içerisine girdiğini görüyoruz hisse senedinin. Ciro bazında geçen yıla göre %35'lik bir artış var. %30 biliyorsunuz enflasyon muhasebesi yok bu finansal sonuçlar içerisinde. %35'lik bir artış demek aslına bakarsanız reelde enflasyonu göz önünde bulundurduğunuzda çok ciddi bir artışın bu tarafta gelmediğini bize gösteriyor. Temelinde TAV güçlü bir şirket ama şunu unutmamak lazım. Biraz burada büyüme ve borcun artık bunun büyümenin etkisiyle birlikte biraz daha tüketilmesi gerekiyor. Ona biraz daha odaklanmak lazım. Şu anda borç tehlikeli seviyede değil. Net borç FAVÖK çarpanı 3.30 seviyelerinde. Defter değerine de yakın fiyatlayan bir şirket. Ancak borcun biraz finansallarda özellikle karlılık tarafının, yani direkt dönem karını gelir tablosunun dibine baktığımızda biraz törpülediğini söylemekte fayda var. Yani bu taraf için de ben biraz daha havacılıkta yer hizmetlerinden ziyade uçanları, yani Türk Hava Yolları ve Pegasus'u daha pozitif buluyorum gelen veriler üzerinde değerlendirdiğimde. Burada baktığımda teknik görünümde bir miktar daha bence aşağı yönlü hareketi burada görebiliriz. Ancak 220 lira seviyesi önemli bir destek olarak öne çıkıyor burada. 220 lira seviyesinin aşağısını çok fazla haber akışına da bağlı olarak bu şerhe düşmekte fayda var özellikle şu günlerde. Görmeyi çok beklemiyorum. Yukarıda da hareketli ortalamaları ve Bollinger orta bandına baktığımda 245 lira seviyelerine doğru bir direnç seviyesiyle karşılaşabileceğini düşünüyorum. Yani şu aşamada görünüm biraz yatay, hatta hafif negatif diyebilirim. Burada ama 220 lira seviyesinden aşağısını şu aşamada ben görmeyi çok fazla beklemem. Yani burada da biraz görünüm nötr diyebileceğim bir noktada. Pegasus sorusu gelmiş. TAV'ın arkasından bir de onu da yanıtlayalım. Pegasus tarafında MSCI endeksinden çıkarılma kaynaklı satış dalgasını gördük. Biraz da burada beklentilerin aşağı yönlü revizyonunun etkisi olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu revizyon korkulacak seviyede bir revizyon değildi. Yani Çok kötümser bir tablo çizildi gibi görünüyor şu an fiyatlamaya baktığımızda. Yani bir ayda %12'lik bir kayıp göze çarpıyor. O bağlamda bence o kadar kötümser bir görünüm yok. Yani verilere baktığımızda havacılık verilerine Pegasus'un verileri bence çok iç açıcı bir görünüm sunuyordu. Burada özellikle gelen büyüme verileri ve doluluk, yolcu doluluk oranları iyi seyrediyordu. O bağlamda bence karamsar olmayı gerektirecek bir durum yok. Bizim de zaten beğendiğimiz hisse senetleri arasında yer alıyor Pegasus diyebilirim. Yani karamsar olacak bir görünüm şu aşamada yok. Revizyonların da sınırlı olduğunu söylemekte fayda var Pegasus için. Teknik seviyeleri de paylaşalım. Pegasus'ta da 220 lira seviyesinden bir destek bulunmuş gibi görünüyor şu aşamada. Yani son birkaç gündür geçtiğimiz hafta özellikle bu seviyede destek bulmuş durumda hisse senedi. Bunun altına sarkma ben açıkçası şu aşamada çok beklemiyorum. RSI de zaten aşırı satış bölgesine gelmiş durumda. Buradan bir yukarı yönlü bir hareket takip edebiliriz. Benim ilk takip edeceğim seviye burada da 235 seviyesi olurdu. Onu kırdığımız takdirde yukarı yönlü tekrardan bir 260'lara yakınsama hareketi görebiliriz. Ama aşağı yönlü alanın burada artık sınırlı kaldığını düşünüyorum. 220'nin altına sarkma şu aşamada en azından beklemiyorum diyebilirim Pegasus için. Yani Pegasus tutuyorsanız uzun vadede bence karamsar olmanızı gerektirecek şu aşamada bir durum yok. Yine sorulara bakıyorum. Astor'un birden fazla sorulduğunu gördüm. Onu da yanıtlayalım. Astor'a baktığımızda Astor'da hikaye şu. Bu da hikayesi olan hisse senetlerinden birisi. Finansal performansı da iyi. Baktığımızda her ne kadar ciro bazında şu anda bir daralma görsek de bunlar çok büyük ölçekte değil. Öte yandan finansal borçluluğun da düşük seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Yani kaldıraç oranı düşük. Bu da özellikle böyle dönemlerde finansman maliyetinin etkisini oldukça minimize ediyor. TAV'da mesela finansmanın nasıl negatif etki ettiğinden bahsetmiştik. Biraz daha TAV zaten dövizle de gelir kazanabilen bir şirket tabii. Ama yüksek finansman borçluluğu şirketleri baskılıyor. Özellikle böyle dönemlerde, çünkü döviz bazlı borçlanmalar bile aslında çok ucuz zamanlarda değiliz. Yani o tarafta da şu anda parasal sıkılaşmanın yavaş yavaş gevşediği bir konjonktür değil. Bizdeki ölçekte değil ama o tarafta da bunun etkisini net bir şekilde finansallara yansımış şekilde görebiliyoruz diyebilirim. Astor üzerinde Amerika hikayesi önemli. Burada ne yapacakları biraz önem arz ediyor. Şu anda halihazırda baktığımızda bile ihracat yapıldığı takdirde Amerika'nın bize çok ciddi bir vergi koymadığını görüyoruz. Tabii ki orada bir üretim ve orada bir yatırım planları devreye girerse bunun ekstra katkısı olabilir. Çünkü bazı ürünleri de doğrudan her ne olursa olsun ithal etmeme ya da çok daha ürün spesifiğinde yüksek vergiye tabi tutma gibi bir politikası var ABD'nin. O bağlamda burada bir hikaye o açıdan yaratılabilir ve altyapı tarafında dönüşüme çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Hem bizde hem çevre ülkelerde. Çünkü hem elektrik tüketimi artık giderek artıyor. Burada özellikle araçların elektrikli dönüşümünün ben önem arz ettiğini düşünüyorum. Yine veri merkezleri bu tarafta oldukça fazla elektrik tüketiyorlar ki ABD tarafında baktığımızda nükleer santralleri bile kullanma noktasında şirketlerin gittiğini görüyoruz. O bağlamda elektrik altyapısının ilerleyen aşamaları için oldukça önemli sektörler arasında yer alacağını düşünüyorum. Burada Bollinger üst bandından bir dönüş gördük. Gün içerisinde deyip oradan bir çekilme gördük. İlk aşamada burada Bollinger üst bandının yer aldığı 118 seviyesi, yani 120 lira seviyesi diyebiliriz. Geçmişte direnç olarak çalışmış bir seviye. Bu seviyeyi direnç olarak ben takip ederdim. Aşağıda benim takip edeceğim seviye 100 olurdu destek olarak. Tabii ki onun öncesinde burada Bollinger alt bandı var. O da şu anda 107.70 seviyesinde işlem görüyor. Bu seviyeyi de öncesinde bir destek noktası olarak da takip ederdim. Şu anda buradaki görünüm de biraz çarpanların yukarı gitmesiyle birlikte ben en azından yatay pozitif diyebilirim yani. Kısa vadeli çok fazla bir şey beklememek lazım ama uzun vadede hikayesi olan ve hikaye fark yaratabilecek bir hisse olduğunu düşünüyorum Astor'un. Genel fikrim bu şekilde. Türk Hava Yolları, Pegasus'a değindik, ona da değinelim. Türk Hava Yolları tarafında da veriler kötü gelmedi. Genel olarak havacılık tarafında verilerin kötü gelmediğini söyleyebilirim. İki havayolu şirketimizde güzel veriler açıklıyor. Tabii ki yoğun dönem ancak kıyaslamayı da elma ile armutu kıyaslamıyoruz. Yani aynı dönemi kıyaslıyoruz geçen seneye göre. Yine bir büyüme, kapasite artışı hikayesi burada iki şirket için de var. Doluluk oranlarında da iyileşmeleri görüyoruz. Genel anlamda kötümser bir görünüm Türk Hava Yolları'nda da yok. Türk Hava Yolları'nda yıl sonu beklentiler revizyona tabi tutulmadı, Pegasus'ta olduğu gibi. Genel anlamda şu aşamada burada da bence iskontolu bir görünüm mevcut. Burada takip edeceğim seviye aşağıda 310 lira seviyesi olur. 60 günlük hareketli ortalamanın geçtiği. Yukarıda 340 lira seviyesinde ben direnç olarak takip ederdim. Eğer ki 320 lira seviyesini kırarsa bir 340 lira seviyelerine hareketi görebiliriz. Ama dediğim gibi en önemli hikaye burada. Grafikleri okuyoruz ancak biraz daha haber akışı olacak. Özellikle bugünkü dava süreci diyebilirim.
Yine sorulara bakıyorum. Sasa sorusu oldukça fazla gördüm. Yani Sasa'da bir hareket oluştu. Bir aylıkta baktığımızda artıda görünüyor hisse senedi. Ancak haftalık %20'ye varan bir düşüş var. Bu %20'ye varan düşüş bir aylık yukarı yönlü hareketle birlikte göz önünde bulundurulduğunda buradaki zaten keskin o hareketi açıklıyor. Çok ciddi bir şekilde hissenin yukarı yönlü gittiğini, yani spekülatif bir hareket yaptığını, sonrasında çekildiğini görüyoruz. Burada paya dönüştürülebilir tahvil ihraçlarıyla birlikte kaldıracın azaltılması, biraz daha bu borçlanmaların paya dönüştürülerek ilerlenmesi gibi bir yaklaşımın da olduğunu takip ettik. Çok fazla yatırım yapan bir şirket. Ama ben şu anda bir gelir tablosunu açıp verilere baktığımda Sasa'nın artık finansman giderlerinin cirosunun bile üzerine çıkan bir noktaya geldiğini görüyorum ki bu çok istenmeyecek bir görünüm açıkçası. Yani biz normalde burada net borç FAVÖK çarpanına bakarız. Ancak o kıyası yapmaya bile gerek yok yani bunu gördüğünüz noktada. Sasa'nın çok ciddi bir şekilde artık operasyonlarını yeni açtığı tesisiyle birlikte operasyonlarını başlatıp gelir üretip FAVÖK'ünü çok ciddi şekilde artırıp net borcunu artık eritmesi lazım. Genel anlamda temel açıdan benim çok beğendiğim bir hisse değil. Onu belirtmekte fayda var. Şu anda da 1.20 piyasa değeri defter değeri çarpanına sahip. Artık yavaş yavaş RSI aşırı satış bölgesine yaklaşıyor. Özellikle burada paylaşabileceğim seviye 3.10 seviyelerine kadar burada aşağı yönlü bir çekilme hareketini ileride takip edebiliriz belki. Ama burada 3.10'un altına çok fazla çekilme beklemiyorum. Özellikle 3 önemli bir destek seviyesi olarak öne çıkıyor. Ama şu anda hala RSI aşırı satış bölgesine gelmiş durumda değil. Bir miktar daha aşağı yönlü hareketi bu tarafta takip edebiliriz ama çarpanlar en azından defter değerine yakınsamış durumda. Biraz daha artık o eski riskin kalmadığını söyleyebilirim fiyatlama açısından. Ama uzun vadede Sasa'da dönüşüme bakmak lazım. Bir hikaye var ama bunun finansala yansıması istenildiği kadar kolay olmuyor. O tarafı biraz ben takip ederdim. Yani çok fazla pozisyon almayı şu aşamada önermediğim hisselerden birisi. Yine Tofaş sorusu var. Ona da bakalım. Otomotiv tarafına baktığımızda Tofaş'ta özellikle Stellantis hikayesi bayağı bir hisseyi baskılıyordu. Tofaş'ta kapasite kullanımlarının da düşük olduğunu takip etmiştik. Bununla finansallardaki karlılık bozulmasına etki yaptığını görmüştük.
Ama sonrasında son gelen haberler oldukça arka arkaya olumlu haberleri de takip ettik Tofaş üzerinde. Hem hafif ticari araçların buraya verilmesi Stellantis grubu tarafından hem de Stellantis'in satış ağının da burada Tofaş'a verilmesi. Yani Tofaş sadece artık bir üretici değil, aynı zamanda satıcı konumuna da geliyor. Bunların her biri Tofaş için önemli katalizör olacak etmenlerden. Şu anda fiyatlamaya baktığımda ise karlılık çarpanları yukarıda ama defter değerine nazaran çok yüksek seviyelerde değil. Ben Tofaş özelinde karamsar değilim. İlerleyen aşamada Tofaş'ın da iyi bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. O bağlamda biraz daha Tofaş'ta geleceğe yönelik fiyatlamaya bakmak lazım. Karlılık rakamlarının net bir şekilde bir iyileşme göstereceğini ilerleyen aşamada söyleyebiliriz. Tabii otomotiv sektörüne bakıyorsak finansman koşullarını da gözden ayırmamak lazım. Burada finansman koşulları şu anda katı. Tofaş da yoğunlukla iç pazarı çalışan bir şirket. O bağlamda finansman koşullarının rahatlaması hem içeride Stellantis satış ağının bir miktar rahatlamasına neden olacak, hem de araç satışlarında finansmana erişim arttıkça özellikle bu yeni hafif ticari araçlarla birlikte ticaret yapanların da ticari kredilerle birlikte, uygun fiyat ticari kredilerle birlikte ki orada zaten ÖTV avantajları falan da var. Burada talebi artırabileceğini düşünüyorum. Şu anda 250 lira seviyesi bir direnç olarak takip edilebilir. Aşağıda da 225'teki 60 günlük hareketli ortalamayı destek olarak takip ederdim. Görüntü şu anda sınırlı pozitif diyebilirim Tofaş için. Çünkü zaten endeksin üzerinde bir performans gösterdiğini görüyoruz. Yılbaşından itibaren baktığımızda %25.69'luk bir yukarı yönlü hareket var burada. Endekste ise %4'le sınırlı kalmış durumda bu hareket. Onu belirtmekte fayda var. Garanti ve bankacılık var. Garantiyi yanıtlayayım. Bankacılığa kısaca değinip ondan sonra yayını tamamlayalım. Garanti tarafında genel anlamda en beğendiğimiz bankalardan bir tanesi. Hatta en iyisi diyebilirim. Öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı tarafında oldukça iyi. Kredi mevduat oranı %84 seviyelerinde. Hala da kredi büyüme alanı var. Garantinin yani ilerleyen aşamada oldukça iyi net faiz marjı düzeltmeleri yapabileceğini düşünüyorum. Genel olarak bankacılık tarafında iyileşmeleri göreceğiz. Ancak bankacılık bunu fiyatlamaları bir miktar yaşadı. Bankalarda yukarı yönlü hareketleri hala daha bu çarpanlarla görsem de bunun biraz daha sınırlı hale geldiğini söyleyebilirim. Şu anda 1.53 piyasa değeri defter değeri var Garanti'de. Bunun biraz daha sınırlı yukarı yönlü hareketleri işaret ettiğini söylemekte fayda var. Genel bankacılık tarafında da kamu bankalarından ziyade her zaman belirttiğim gibi Yapı Kredi, Akbank, Garanti benim beğendiğim bankalar arasında yer alıyor. İş Bankası da iskontolu bir görünüm sunuyor. Biraz finansal performansını daha zayıf görsem de o tarafta İş Bankası'nın da ilerleyen aşamalar için en azından iskontolu görünümüyle cazip bir görünüm sunduğunu söyleyebilirim. Kamu tarafında da benim en beğendiğim banka olarak şu aşamada hani illa kamu tarafından bir alım yapılmak yapma düşüncesi olursa Vakıfbank diğerlerine kıyasla biraz daha bence Halkbank'a kıyasla biraz daha bence öne çıkıyor diyebilirim. Genel olarak değerlendirmelerim bu şekildeydi. Dediğim gibi gün içerisindeki dava sürecini takip ediyor olacağız. Davanın oldukça etkisini hissedebileceğimizi düşünüyorum gün içerisinde. Olumlu bir haber, bir erteleme gelirse piyasalara bunun olumlu bir pozitif bir etkisi olabileceğini düşünüyorum. Genel anlamda biraz bekleyip göreceğiz. Ancak şu aşamada her ne kadar fiyatlamalar anlamında çok ekstrem fiyatlamalar olmasa da hisselerde karlılık tarafı düzelmediği müddetçe yukarı yönlü güçlü hareketleri görmek zor. Özellikle uluslararası ölçekte de biraz daha zorlu bir iklimden geçiyoruz. Ancak uzun vadede sıkıntılar çözüldükçe endekste güçlü performanslarını gösterecektir. Sadece biraz daha vakti var gibi biraz sınırlı almasını beklemek gerekiyor bu noktada. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.